Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Ne yapacağız bugün? Biliyorsunuz son zamanlarda bir tane kaçak mavi posta yakaladım. Bu videoda sizlerle beraber onun kanadını açacağız. Ayrıyeten şimdi yavru mardinleri. Bak bu arada size bir şey söyleyeyim mi? O mavi posta yumurtalı. Harbiden yumurtalı. Herkül ne yapıyorsun lan? Zırto. İyileştin ha çok şükür. Toparlayacaksın lan. Öyle görünüyor. O mavi posta yumurtalı. Neyse şu yavru mardinleri çıkaralım. Yanlarına da mavi verelim. Onları bir direkt çatıya gönderelim. Bakalım kuşları direkt çatıya çıkarabilecek miyiz? Hadi bismillah. Hadi bakalım. Direkt çatıya çıkmaları lazım. Mavi gitti. Bak yavrular da bak yavrular da kalktı. Aferin size lan. Bak gördün mü? İşte budur. Bak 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 bak. <laughs> O biraz karın ağrısı çekiyor ama aynalıyı görüyor musun maşallah. Öbürü kalktı dumanlı gitti bak. Nereye gitti o aynalı? Bir tanesi burada. Öbürü nerede? Mavi burada. Galiba dumanlı da burada. Öyle görünüyor. Aynalı nereye gitti? Aynalı araya girdi inşallah yalan etmemiştir kendini. Aa geliyor. Aferin lan sana, nasıl vurdu gitti gördünüz mü? <laughs> Canavar olacaklar canavar. Bir şu dumanlının uçumunu izleyelim yavrunun. Yavru burada. Yavruyu maşallah bak nokta olmaya başladı ha. Çok güzel olacak bu yavru. Bu yavrudan çok umutluyum arkadaşlar. Bu yavru çok güzel olacak. Bak görüyor musunuz? Bak şurada. Çok geniş uçuyor. Çok geniş uçuyor. Bu sefere geldim bak mavi de burada. Bak mavi evin üzerinde uçuyor. Dün Adıyamanlı bir arkadaşımla konuşuyorum. Bana dedi ki göreceksin dedi. O dumanlı dedi maviyi geçecek. Harbiden de öyle gözüküyor. Bakalım yaşayıp göreceğiz. Bak za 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 bak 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 maşallah sana lan. Maşallah sana lan. Bak mavi de geldi. Beraber uçun oğlum, beraber uçun. Bak yavaş yavaş göt kaldırmaya başladı böyle. Taklayı çevirecek artık. Bak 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 bak. Gördün mü nasıl alçalıyor oralara? Bak geliyor bak bak arada bak geldi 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 geldi. Bak maşallah sana aslan parça. 15 dakikadır rahat uçuyor. Çok da güzel nefeslendi. Her baba yiğidin harcı değil arkadaşlar burada Mardin uçurmak. Kesinlikle bak mavi burada. Gerçekten her baba yiğidin harcı değil arkadaşlar. Bak. Bak ufaktan ufaktan bak baş kaldırıyor bak bak. Aa, aha oraya attı. O çatının üzerine attı. Her şey neyse onu göstereceğiz arkadaşlar. Yalan dolan yok bak. Yavru 15 dakika uçtu. O çatının oraya attı. Süper. Bugün ikinci gün. Havayı görmeye başladı. Bak kalktı yine. Bak kalktı durmadı. Yok.
Bak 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 bak. Çok gerilere gidiyor ya. Baya bir güzel uçuyor arkadaşlar. Bak aradan çıktı. Mavi burada. Bak o da geldi. Bak yetişti maviye. Bak beraber şu an uçuyorlar. Bak geldi geldi geldi. Şu an üzerime geldiler. Efsane bir şey olacak ya. Baksana nerelere kadar gidiyor. Daha yavru cicik. Çok güzel olacak. Bak maviye adapte olmaya çalışıyor şu an. Çok güzel olacak arkadaşlar. Allah'ın izniyle kazasız belasız. Bir sıkıntı çıkmazsa, bir atmaca matmaca ya da kaybetmezsek çok şahane olacak bu yavru. Görüyor musun? Çok güzel uçuyor. Mavi adapte olsun. Benim gayem şu an maviyle ona nefes verdirmek. Nefesini alsın, çok şahane bir şey olacak. Yavaş yavaş bel büküyor. Bak bak şimdi bel büküyor. Bak gördünüz mü bak. Ufaktan ufaktan bel bükmeye başladı. Bu daha ikinci kalkışı. Ufaktan ufaktan bel bükmeye başladı. Araya girdi. Bak geliyor. Bak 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 bak. Çok güzel olacaksın lan sen. Ben biliyorum seni. Sen merak etme. Hepimizi var ya şaşırtacağım. Şurada hepimizi şaşırtacağım. Bak bayağı bir gidiyorlar arkadaşlar. Bak nereye kadar gittiler. Bak bak bak. Mavi güzel geniş götürüyor onu bak. Mavi burada. Galiba o çatıya attı. Neyse yeter. Oğlum bölük geldi. Ulan bu kim? Ulan bu kimin bölüğü? Ulan salarım şimdi ha. Aslanları salarım sana ha. Aslanları salacağım birazdan üzerinize. Sen merak etme, ben geliyorum şimdi, aşağı iniyorum. Bak burada iki tane Mardin var. İyi yavrunun düşmesi iyi oldu. Bölük benim evin üzerine geldi ya. Bu kimin bölüğü? Harbiden benim evin üzerine kadar geliyor. Filo, posta karışık. Bak gitti. Baya bir gitti. Çağlayan'a doğru gitti. Oradan dönüş yapabilir yavru. Kalkarsa araya girer. Yavru şu an çatıya attı. İki de atmış. İyi bak gitti ha. Gideyim eve. Bölüğü salayım. Bak bu yine geldi bak. Benim evin üzerine geldi. Benim evin üzerinde uçup duruyor. Ben bölüğü salayım bunlara. Belki bir karışım yaparız. Hadi kuşları bırakalım da. Riskli olmaya başladı. Oğlum garip ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne? <laughs> Senin evet yavaş yavaş gerçekten artık bak yavrular da geldi. Yavrulardan artık verim almaya başladık. Bugün o ayna kuyruk da havalanmaya başladı. Öbür yavru da bölüğün sayesinde. Ufaktan ufaktan etrafı keşfetmeye başlıyorlar. Bakalım ne olacak. Merakla bekliyoruz gerçekten.
Şuraya bir yem alalım. Garip şerefsizlik yapıyor arkadaşlar. Gerçekten garip şerefsizlik yapıyor. Bu kanadı sıkıntılı olan erkek postadan ne istiyor ben anlamadım. Sürekli ona saldırma pozisyonu. Sürekli ona saldırıyor. Sürekli. Şimdi yem vermeden önce şu postanın kanadını açacağız dedik. Güzelleşti de. Aslında biraz daha bırakabilirdik ama gidecek gider, kalacak kalır diye düşünüyorum. Bence etrafa da ufaktan ufaktan adapte olmaya başladı. Bu yüzden bugün bir kanadını açalım. Bakalım ne olacak arkadaşlar. İnşallah bizi terk etmez Herkül. İyileştin belli. Buraya gelip yem yemeye başladıysan iyileşmişsindir. Güzel de bir posta. Bölükte 10 numarada uçar. Ona bir tane patik takarım. Çok güzel olur. Arkadaşlar güzel de bir posta. Erkek çıkabilir. Öyle görünüyor. Genç bir kuş. Bakalım. Bizimle mi kalacak yoksa gidecek mi? Hadi. O kanadının açık olduğunu fark etti kuş. Ellemeyeceğim. Lan hırkız. Lan hırkız. Gel. İn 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 in. Gel. Çakmaklı postanın kanatlarını makaslamam lazım ya. Ay maşallah benim oğluma. Ey maşallah benim oğluma. Gel. Aslan geldi aslan. Yavaş yavaş yavaş, sakin ol, sakin ol. Sakin ol. Eskiden biliyorsunuz ağzı görüyor musun ağzı? Çitlenbik bak bu yemi düşürürsün. Çitlenbik bak yemi düşürürsün. Oğlum bak bir dur. <laughs> Bir dursana oğlum. Şerefsiz. Bak bak Allah aşkına ya. Allah aşkına şuna bak ya. Serseri ya. Harbiden serseri. Kuş etrafa bakıp duruyor arkadaşlar. Gitme olasılığı yüksek. Kanadının açık olduğunu fark etti. Gel. Harbiden gidecek. O kuş gidecek. %90 gidecek. Öyle görünüyor. Bence ben onun kanadını çekeyim. Gidecek o kuş. Belli. Ben onu ayıktım. Gözleri öyle gösteriyor. O kuş gidecek. Bir dakika arkadaşlar. Tekrardan yakalamamız lazım. Garibi çıkarayım. Fark etti. Kanadının açık olduğunu fark etti. O kuş gidecek. Bak. Bakıyor çünkü. Ha? Hadi. Onu içeri alayım. O kuş gidecek çünkü gözleri öyle. Ben gidecek kuş bellidir. Gel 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 gel. Gel. Gidecek kuş kendini belli eder. %90 ben onun kanadını çekmezsem gidecek. %90 güzel de post.
Dişi çıkabilir ama zaten dişi olması beni korkutuyor. Ondan dolayı gider diye düşünüyorum. Hani erkek olsa belki adapte olurdu. Ama dişi olması gitmesine sebep olabilir. Bakalım bir biraz bekleyelim. Gidecekse de artık yapacak bir şey yok. Herkül sen iyileştin artık. Belli etrafa metrafa tırmanıp duruyorsun. Gözleri gidecek gibi bakıyor. İnşallah yanıltır beni. Yanıltırsa güzel olacak. Gel gel. Ha, 2-3 tane. Erkek mi dişi mi onu çözemedim ama güzel bir posta arkadaşlar. Belli ki yavruluktan marka takmayı unuttular bunu. Gideri var yani. Kötü bir posta değil. Bir de bende biraz daha kendine geldi. Orada çok zayıflamıştı yavruların arasında. Kilosunu milosunu aldı, toparladı, kendi güzelleşti. Ya gayem işte. Bölükte uçurmak onu da. Ondan dolayı dedim kanadını açayım. İnşallah bizi ters köşe yapmaz. Karnını doyurup kalkıp gitmez. Bak, değil mi? O köşeye gidip ben getirdiğim kuş eğer böyle o köşelere möşelere giriyorsa sıkıntı doğabilir. Ondan dolayı diyorum hani gidebilir ha. Gözümü ondan ayırmamaya çalışıyorum. Böyle bir suslu, bir suslu, bir suslu. Vallahi sus ha. Bakalım ne olacak kardeş. Hiç şey yapmaya gerek yok, bir şey yapmaya gerek yok. Gidecek gider, kalacak kalır. Garip belki eğer ki Hint horozu gelirse bana garip belki gidebilir o zaman işte. Çünkü biliyorum eğer Hint horozu gelirse garip yalan eder. O horoz garibi yalan eder. Bu yüzden garibi belki o zaman gönderebiliriz. Bakalım bir iki ay sonra garibin akıbeti belli olacak. Çakmaklı posta çok güzel. Kanadı öyle olmasaydı gerçekten çok muazzam bir posta. Tam damızlık kuş. 10 numara yavrular gelir altından ha. Harbiden 10 numara yavrular gelir. Çitlenbik. Çitlenbik, çitlenbik. Senin ağzına tüküreyim ben bak. Ya bak bak Herkül yiyor. Oğlum elimi değil, elimi değil. Elimi niye yiyorsun? <laughs> Ya elimi niye yiyorsun lan? Allah'ım ya Rabbim ya. Allah'ım ya Rabbim.
Nerede o kuş? He? Ha, buradaymış. Bırakır bırakmaz kanadının açık olduğunu hissetti ya. Gel bakalım şöyle. Gel bakalım. Nereye yanaş yanaş. Çok güzel işte arkadaşlar. Ben ilk getirdiğimde bayağı bir paspaldı. Vallahi çok paspaldı. Vitamini, probiyotiği falan. Kuş zımba gibi oldu. Hadi bakalım yakalayayım onu. Çekecek araya girecek. Gel. Gel. Bak. Duvar üstlerine çıkıyor. Duvar üstlerine. Bu onun gitmesini gösterir işte. Gideceğini gösterir kuş. Senin ben ağzına tüküreyim ya. <laughs> Allah Allah. Ne biçim vurdu elime ya. Güzel bir posta arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir posta. Aslında biraz daha mı kanadını bantlayayım ya. Garibo bir dur lo. Garibo tam bir koruyucu melek çıktı ya başımıza. Neyse. Bak kanadını açık oldu fark etti. Girdi içeriye. Neyse bir bakalım. Kıyamadım ya. Harbiden kıyamadım. Gel. Dumanlı ama güzeldi ha. Harbiden çok güzel bir performans gösterdi arkadaşlar bugün. Yani ilerleyen günlerde muazzam bir şey olacak. Bel de çevirmeye başladı. Daha ikinci uçumu bel çevirdi yani düşünün. Evet, şöyle zannediyorum. Bir hafta sonra büyük ihtimalle taklaya geçer. Ufaktan ufaktan atmaya başlar. İkinci, üçüncü hafta artık teke bırakırız onu. O kuş olacak yani belli. Uçmayı da seviyor. Performansını da beğendim. Ya ne istiyorsun oğlum, ne istiyorsun, ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Herkül, iyileştin mi oğlum? He? Tekrardan döndün mü sahalara? Zırttım. <laughs> Bak şuna, bak şuna. Ya sen ne istiyorsun benden ya? Çitlembik. Çitlembik çocukluğundan beri elle besliyorum ha. Çocukluğundan beri besliyorum. Bu yüzden var ya böyle alışıkmış. Heh, heh, ye, ye. Ye oğlum babanın elini ye. Hadi bakalım. Ye oğluşum babanın elini. Eşek sıpası. Neyse dostlarım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.